Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı saatler, hayırlı dakikalar, hayırlı saniyeler, hayırlı cumartesiler, hayırlı hafta sonları arkadaşlar. Dün akşam aldığımız karara göre aramızda toplandık aşiret olarak. Aşiret değil de bu kadar değil, biz çok. Bir karar aldık. Son gelen zamlar belimizi kırdı. 20 liralık şarap 120 lira oldu. Ciğerlerimiz yanıyor. O yüzden biz de akşam taşındık, düşündük.
Parayı da sayması zor geldi 5 milyonluğu.
Uyuz gibi, Uyuz gibi de kaşındık.
Düşünürken de taşındı.
Ulan şöyle söyleyeyim, beşliği saymak zor geldi arkadaşlar.
Şimdi bazı arkadaşlar var.
Okuntuya gelince.
Okuntuya gelince 10 lira para veriyor. Şimdi arkadaş taksi olmuş 50 lira mahalleye. Şey, 600 metre yer. Ben adamı karşılıyorum ne güzel. Şuradan gümbür gümbür. Adam bana tutuyor 10 lira veriyor. Bundan sonra 20 liranın altında okuntuya gelen adamda para almıyoruz.
Hayırlı olsun.
Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Hayırlı olsun. Gel.
Sözleşmemizi de imzalıyoruz. Vatana, millete hayırlı olsun.
20'nin üstü var, altı yok.
20'nin üstü var, altı yok. Gene
20 oldu.
Üstü var, altı yok.
Allah hayırlı uğurlu eylesin. Bir dahaki toplantımızda görüşmek üzere. Bütün meclise, ondan sonra kahvedekilerine, herkese selam.